Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle turşu yapacağız. Turşu yapımını göstereceğim sizlere. Ee, acı biber turşusu yaklaşık e, bir kilo geçkin, biraz geçkin biberimiz var. beş baş e, sarımsak, kaya tuzu, şeker ve e, limon tuzumuz var. Sirkemiz var. Elma sirkesi ve üzüm sirkesi. Ben üzüm sirkesini kullanacağım. E, kavanoz, dilerseniz yapımına geçelim. Kavanozlarımızın altına birkaç tane sarımsakları atarak başlıyoruz. E, biberlerimizi ince ince yerleştiriyoruz. Bastırarak yerleştirmemiz gerekiyor biberlerimizi. Boşluk kalmasın aralarda. Biberlerimizi sıkı sıkı yerleştirdikten sonra aralarına birkaç tane sarımsak atıyoruz. Kavanozumuz dolduktan sonra bir çay kaşığı şeker, bir buçuk tatlı kaşığı kaya tuzu, birkaç tane limon tuzu koyuyoruz ve üzerine yarısına gelecek şekilde üzüm sirkesi koyuyoruz. Üzerine suyla dolduruyoruz. Yeni bir kapakla ağzında sıkıca kapatıyoruz arkadaşlar. Bu işlemi biberler bitene kadar tekrar ediyoruz. Bu kadar biberden benim dört kavanoz turşum çıktı.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi dört kavanoz turşumuz çıktı. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Yeni bir tarifle görüşmek üzere. Hoşça kalın.